Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bandicam nasıl full yapılır, yani nasıl indirilir, nasıl kurulur onu göstereceğim. Şimdi Google e, tarayıcısı, hangi tarayıcı kullanıyorsunuz ona giriyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmında vereceğim linkten. E, şu arkadaşlar link vereceğim bunu açıklama kısmında. Ona bastığınız zaman burada şey çıkacak. Dosyayı indir diyorsunuz. E, ondan sonra ben de indik zaten bu. Dosyayı açıyorsunuz. Sonra burada Bandicam Setup var. Buna bastığınız zaman e, çalıştır dedim ben. E, size böyle çıkar bilmiyorum. Sonra evet diyorsunuz buna. Sonra Türkçe diyorsunuz. Evet. İleri kabul ediyorum. Sonra ileri ileri falan diyeceksiniz. Kur diyeceksiniz. Ben de kurla, o yüzden kurmama gerek yok. Sonra Keymaker Maze diye bir tane program var. Şu arkadaşlar Keymaker yazacak üzerinde. Ona basıyorsunuz. Hatta dur, basmıyorsunuz. Ee, aç diyeceksiniz. Evet, çalıştır. Bir saniye. Bunu işte arkadaşlar buna şey yapacaksınız. Ee, sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştıracaksınız. Çalıştırdıktan sonra buraya yazın atın rastgele mesela böyle. Sonra e, gmail nokta com yazıp şurada bir tane şey çıkacak. Ben yönetici olarak çalıştırmadığım için. O, buna basacaksınız arkadaşlar. Daha sonra e, Bandicam etkinleştirilmiş olacak. Ha, Bandicam'ı kurduktan sonra direkt yapmayın. Bandicam'ı açın arkadaşlar. E, ondan sonra Bandicam'ı kapatın. Sonra e, o programı yapın işte. Daha sonra Bandicam'ı açın arkadaşlar. E, ve baktığınız zaman orada fullenmiş halini göreceksiniz. Mesela ben göstereyim. Mesela benim full, bu fullendi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı yani kısa sürdü biliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.